Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de sizlere birbirinden güzel fotoğraflar sunacağım. Hercai'nin parlayan yıldızı Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Başarısıyla göz önünde bulunan oyuncumuzun yeni görüntülerini video haline getirerek kanalımda sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Her yeni gün yepyeni videolarımla yeniden karşınızda olacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.